Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün elmalı tart hazırlayacağım. İlk önce dört adet elmamı soydum ve tencereme aldım. Üzerine iki yemek kaşığı şeker ilave edelim. Ve bir tatlı kaşığı tarçın ilave ettikten sonra karıştırıp hemen altını açalım. İlk önce elmalı tartımızın iç harcını hazırlayacağız arkadaşlar. Elmalı iç harcım da hazır, pişti. Şimdi hemen altını kapatacağım. on beş dakika sürede bu da ilk sıcaklığını çıkarmış olacak. Şimdi hamurunu yapmaya başlayalım. yüz yirmi beş gram, e, tereyağı kabına aldım. Siz margarin de kullanabilirsiniz. Tereyağı da. Bir adet yumurta, yarım su bardağı toz şeker ilave ediyorum ve iyice karıştırıyorum arkadaşlar. Yağımız iyice eriyecek avucumuzun içerisinde. Margarinimiz yumuşadı. iki su bardağı un ilave edeceğiz arkadaşlar. İlk önce ben bir su bardağı un ilave ediyorum. Bir paket kabartma tozunun yarısını kullanacağım. Bunu yedirdikten sonra diğer su bardağını da ekleyeceğim. İkinci su bardağını da ekleyelim. Hamurumuzu iyice yoğuralım. Şöyle göstermek istiyorum arkadaşlar. Hamurumu yoğurdum güzel bir şekilde. Şöyle bir hamur oldu. Yaklaşık on beş dakika hamurumu dinlendireceğim. Üstünü streç filmle kapatacağım. Yumuşaklığını da göstereyim size. on beş dakika sonra yapmaya başlayabilirim. Hamurumuzdan portakal kadar alacağız. Portakal büyüklüğünde. Üzerini, e, hazırlamak için şöyle yuvarlak bir tane alacağım. İnce ince üzerine geçmek için ip şeklinde. Şöyle köşeye alacağım. Bu İçerisini ilk önce borcamımızın yağlayalım. Daha sonra hamurumuzu yerleştirelim. Şimdi iç harcımızı hemen içerisine dolduralım. Önceden ısıttığımız fırında arkadaşlar yüz seksen derecede yaklaşık otuz otuz beş dakika hafif kızarana kadar pişirelim. Turtam fırından çıktı. Şimdi dilimlere ayırabiliriz. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın ve mutlaka paylaşmanızı rica ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, afiyetle kalın. Gerçekten şahane görünüyor.